Suyun akıtma gibi bir şey yok mu abi? Ha? Yine akıyor abi. Yine akıyor ya.
Işık nasıl?
Dur. Sen o
Neden fiyatı bu kadar yüksek?
Kayıt. Kayıt.
E, tabii biz e, hayatımız boyunca ağaçla uğraştığımız için böyle bazen eşsiz ağaçları bulduğumuz zaman da bunu tabii değerlendirmek istiyoruz ve değerlendirdik de. E, tabii bizim eskilerimiz de derlerdi, bir ağacın böyle bir resim oluşturması için yüz yılı aşması gerekiyor. Bunu da Ordu yöresinde bulduğum bir çok kıymetli bir ceviz ağacı. Ceviz ağacının içini açtığımız zaman bunun, şey, bunun içinden tam bir resim çıktı. Bir, e, bizim eskilerimiz derlerdi ki tabii ceviz resim çekiyor. İşte böyle özellikle yağmurlu günlerde falan. Ee, işte ve bunu bu ağacın içerisinde gördük. E tabii görür görmez tabii ustalarımızla birlikte tabii bunun tam bir kurt olduğunu, e, böyle gözüne yelesine varana kadar hepsinin e, e, mesela ayak tarafının e, şu yaptığımız ayaklar da böyle tamamen e, aynı ağaçtan olduğunu ve çok büyük keyifle de şey, çok keyifli bir çalışma oldu. Şimdi fiyat derseniz, şimdi fiyat şöyle bir şeydir. Yani ender objelerin zaten her zaman değeri farklıdır. Yani bu yüzyılda bir gelen Bir obje olarak düşünüyorum. Mesela ben otuz kırk yıldır işte böyle ahşabın içinden böyle bir şey hiç yaşamadım ve hiç görmedim. İlk olarak işte bu kadar net bir resmin bir ağacın içinden çıkması bu ayrı bir objedir ve ayrı bir değerdir tabii bu. <laughs> Belki değeri değildir, belki de daha düşüktür ama biz öyle bir hem çalışmalarımıza yönelik öyle bir değer biçtik. De, ya tabii yani eşsiz objeler zaten milyonda bir olandır. Yani e, buna zaten eşsiz obje diyoruz yani. E, onun için tabii milyonda birdir ve değerin de öyle olması gerektiğini düşünüyoruz. altı yüz elli bin lira istiyoruz.
altı yüz elli.
Ustalarla birlikte bir araya geldik. E, bakıyoruz e, bu resimlerin e, her biri tabii bellidir. E, yani ve tek ağacın içinden işte böyle bir resmin çıkması, işte böyle arka ayakların çıkması, normal yürür gibi çürük, e, ağacın belli bir kısmının çürüyüp öyle ayak şeklinde kullanılması falan da çok, e, tabii karar vermek de çok kolay değil. Ama tabii çok kıymetli ustalarımızla oturduk. İşte konuştuk bunu birlikte, işte neler yapılabilir. Ee, işte bunu dedik ki şey yapıldı, bu şey çok kıymetli bir büro masasıdır. Buna hep birlikte karar verip değerlendirdik. Tabii böyle bir resmin çıkacağı aklıma gelmezdi tabii. Ee, yani bunu biz normal bir masalık olarak kestik. Hmm, hani bunu büro masası yapalım. E, masalık olarak kestiğimiz zaman bir baktık içinden e, şey bir resim çıktı. Ee, yani ve çok sevdiğimiz kurt resmi çıktı mesela.
E, yapımı kaç yıl sürdü tam olarak?
Ee, e, yani biz kaç aydır, altı buçuk yedi aydır falan bu işe devam ediyoruz. Altı ay sürmüştür.
Altı.
Yok.
Sevgili resim.
Bunları.
Tamam. İki tane sürmüş. Şu da onlar, şu büyük.
Evet, bunlar da tarafa koyalım.
Tamam.
Akşam akşam kitap getiriyorlar.
He.